Evet, iki bin on üç e, Jetta Trendline düşük paket e, olan aracın birçok özelliğini aktif ettik. Öncelikle aracı kapattıktan sonra selektör yapıp çıkarsanız eve takip ışıkları gördüğünüz gibi önceden yoktu. Zaten yol bilgisayarında da herhangi bir ayarı yok. Aracı kilitledik. otuz saniye. Hatta kilitleme işini çift kilitleme yapıp alarmı da göstereyim size. Bakın otuz saniye boyunca e, eve takip ışıkları aktif oldu. Bilgisayardan otuz ayarladık. Daha kısa ya da daha uzun ayarlanabiliyor. Birazdan yol bilgisayarı ekranı, daha doğrusu ekran kapanacak ve alarm aktif olacak. Onu da göstereceğiz. Bunun dışında otoban konfor sinyalini üçten beşe çıkardık. Kadran selamlama ekledik. Evet. Alarm devreye girdi. Gördüğünüz gibi aktif oldu. Kumandadan açma tuşuyla iptal ediyoruz. Üstad hayırlı olsun. Ankara Gizli Özellik Kodlama sıfır beş yüz beş iki yüz altmış dört sıfır yedi seksen.